Şah.
Geçmiş olsun Bayezid. İşim bitti.
Onu bana değil İbrahim. Hünkârımıza söyleyeceksin.
Şah, mat.
Ah! Nasıl yaptım bu hatayı? Lakin kabul edin hünkârım. Neredeyse bu kez yeniyordum.
Yeterince kaybedersen kazanmak daha kıymetli olurmuş Bayezid. Hadi sofraya geçelim.
Ne iyi ettiniz hünkârım. Uzun zamandır böyle bir arada olamamıştık.
Keşke Gevherhan da burada yanımızda olsaydı.
Unuttun galiba kardeşim. Zevcinin kellesini Hünkâr abimiz bizzat aldı. Nasıl otursun bu sofrada?
Edebinle konuş Kasım. Senin haddine mi düştü? Hünkârımızın yanında bu ne cüret?
Bunlar benim düşüncelerim değil Bayezid. Ben yalnızca Gevherhan'ın hislerini dile getirdim. Yoksa ne haddime?
Bayezid, yemeğinizi yiyin.
Gevherhan, güzel kızım. Hadi uyu dinlen biraz, bak harap ettin kendini.
Ne uykusu validem. Ancak ölürsem kapanır gözlerim. Ancak ölürsem diner acım. Gözyaşım. Hadi paşaya acımadınız. Bana, oğluma nasıl kıydınız?
Hünkâr kardeşim böyle münasip görmüş. Elden ne gelir?
Buna kanacak değilim validem. Çocuk mu var karşınızda? Siz istemeseniz güneş bile doğmaz. Hünkâr kardeşim böyle bir kararı tek başına vermez. Veremez. Siz de istediniz bunu.
Validemin bu hadiseyle hiçbir alakası yok Gevherhan. Kararı ben verdim. Ben aldım canını.
Validem, ne oluyor?
Şişt, bir şey yok aslan torunum. Hadi gel bu gece benim dairemde uyuyacaksın. Hayırlı geceler oğlum.
Size de validem. Gevherhan. Elbet yasın bitecek. Öfken dinecek. Kardeşin ve dahi hünkârın olarak sana söz veriyorum. Yeniden mutlu olman için ne lazımsa yapacağım.
İzin verin. Sarayıma döneyim. Hünkârım. Zira burada sizinle birlikte kalamam. Evladımın babasını, sevdiğim adamı katleden biriyle nasıl yaşarım?
Hiçbir yere gidemezsin. Burada kalacaksın. Ailenin yanında.